Fırında kaşarlı karnabahar yapıyoruz. Küçük küçük parçalara ayırdığımız karnabaharımızı ve avuçlarımızı yıkayıp tencereye alıyoruz. Tenceremize suyumuzu koyup haşlamaya bırakıyoruz. Sebzelerimizi haşlarken harcını hazırlıyoruz. dört tepeleme yemek kaşığı yoğurdumuz, iki yumurta, altı yemek kaşığı zeytinyağı, üç yemek kaşığı mısır unu, bir yemek kaşığı un, damak zevkinize göre baharat. Ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Borcamımıza yağ döküp altını yağlıyoruz. Sebzelerimizi borcama döküyoruz. Bir kaşık yardımıyla karnabaharlarımızın üstüne döküyoruz. Sosumuzu karnabaharın üstüne sürdükten sonra fırına atıyoruz. Karnabaharımızı fırına koyduktan sonra ayarlamasını yapıyoruz. yüz seksene alt üst pişirme. Rendelediğimiz kaşarları üstüne serpiştiriyoruz. Bir dakika sonra altını kapatıyoruz. Fırından çıkan kaşarlı karnabahar yemeğimiz hazır.